Bakayım hele nasıl yapmışsın dolmayı.
Bak vallahi Sait ya. Sen siyahta seviyorum dedin onun için uğraştım.
Ver bakayım. Bu mu?
Ha he he.
Ha. Sosu az olmuş.
Pişmiş mi bak bir de al.
Ben elime bakarım.
Elin yana yana.
Yansın yansın. Yanan Allah görmüş.
Acılı demme biraz. Keşke acılı olmasaydı. Acı koydum mu pişir bana.
Allah Allah.
Sarımsaklı yoğurt da var bak.
Tamam.
Beğenmedin mi? Vallahi senin için uğraştım seviyeden ya.
Biraz daha bakayım.
Koyayım koyayım.
Elim yanıyor. Koyma koyma dur.
Derya da bak. Derya da baksın dur.
Anne. Sıcak zaten yiyemez.
Soğan şimdi o.
Dolaba koy, dolapta bir şey saklama kabına. Biz orada yeriz.
Hani saklama kabı yok Sait. Şey peynir kabına. Ha böyle hemen soğar bak sana çekmeden kızarım sana. Ama dibi pişti mi acaba Sait ya?
Bir yedir.
<laughs> Al. Yıkanmış bu zaten de. Derya bu <laughs> gerçek mi yanıyor?
Yanıyorum. He.
İçine niye koydun ya? Ah.
Yok güzel.
Pişmiş mi yani?
Kızın sana yürü.
Hangisini alacağım buradan al bakayım. Şuna olur mu şunlara?
Bakayım.
Şunlara mı olur, şuna mı olur? Şunlara mı olur?
He.
Dur okla oynan düşürek o zaman. Ya sen al. Benim boyum yetmiyor.
He küçük boy.
Hocam Nihat'ı çağırayım.
He küçük boylu bir kayınlan var.
Yoksa yoğurt kovasına mı koyak?
Yok he dünyayı mı koyacağız yukarı. Al. Ama yıka bunu al.
Senden Muhammed'in kapısına kadar git. Şey korkmuyor daha gitsinler alacağım.
Al Gülü.
Dur sonra.
Gülü ana al.
Muhammed Sait gelecek arkamdan.
Al kız gel buraya gel.
Oradan mı gideceğim?
Anne buraya gelsene.
Ben böyle gidemem. Ne mi Sait?
Gel gel. Al şunu bir yıka her. Önce bir yıka. Kenarına sağa sola.
Lan peynir kapları yıkanmış. Şunlar yıkanmış.
Ya sen de gel yıka yıka.
Ekmek vereyim mi? Şey karnı doyur Sait ya.
Güzel yakışmış kırmızılar sana ha.
He?
Kırmızılar sana yakışıyor.
Yok ya ne yakışması.
Allah.
Eskiler.
Ha.
<laughs> Aa, Sait bir tencerede soğuk ettim. Biraz koy Derya girir orada. Ecik gidi burada.
Nereye?
Götürüyor musun?
Tadı yok tadı. <laughs> Tadı yok da gene de alayım yani.
Yine gidin. Yapmamışım.
Bunu dökeyim mi yoksa götüreyim mi tavuğu?
Ne o?
Götürüyorum götürürsen götür. Niye ki para aldın ekmeği?
Ekmeği mi? Ekmeği götürürüz tavukları. Fıstığı da götürürüz.
Şey alın. Bakın da alın.
Neyi?
Gel, Derya da koysun öyle. Kuvvet.
Ne ya?
Aa bu da lan. Mehmet şimdi çıkartın da şöyle ortaya kırılacak ya.
Neyi alacak o?
Ne yok?
O sefer temizlikler koyuyor kırılacak diye.
Biz geldik kapıdan gitmiyor.
Derya güzel olmuş ha.
Açmadık. Şöyle koy. Koy olduğunu söyledim. Derya tamam dedi. Yumurtaları götürüyoruz.
He.
Şimdi kırılacağı yok ki.
Güzel.
Tolga var, Tolga.
Ya Tolga'yla Molga'yla Arif'le işimiz yok ya.
Su çorbası götürüyor.
Vay
Doldur doldur. Öyle az götürme.
Kapaklı bir şey değil.
Aç aç baksın aç. Ona göre kusu.
Tamam tamam.
Dur kırık mı şey mi baksın tamam tamam deyip de yükümü çekme.
Derya ben anandan güzel yaparım ha dolmayı.
Al o kağıtları biliyor. Kağıtların faydası var.
Sait ben poşeti bırakıyorum.
Ana kız baba dede.
Bırak Sait.
Şu ekmeği de üstüne koyayım.
Ha canım.
Arkama astığım poşeti bırakıyorum ben.
Tamam sen bırak onu.
Ben oraya bırakıyorum.
Ayrı ayrı götür. Karıştırırlar. Unuturlar ya da işinden.
Şey avuç.
Şey, arkada da kazağım var, unutmayın.
Kafasa doldurdum da.
Çek.
Tamam onu da alırım Derya'cığım.
Kazan
Biz çıkartmayalım sen.
Tamam Derya'm onu da alırım gülüm.
çok uçuyor.
Derya'ma dokunma.
Karanlığa kalıyorum.
Derya'ma laf yok.
Gelirken karanlığa koydun mu? Gelirken.
Kaldı.
O gelir o başka.
Biraz öyle hazırlanmıştım ama geç kaldım. Kaldı.
Eline sağlık Güllü. Güllü ana. Güzel olmuş. O ne?
Ekmek ufak.
Şu poşeti. Sait ekmek vereyim mi sana bir de?
Ekmeklerin ufak.
Yok.
Bu ne?
Ne o?
Sen komşun onu unutma ha.
Ne ki?
Şey yok diye. Yürü koy iç içe koy.
Ha.
Poşeti boşalt poşeti lazım oluyor bak.
Nihat.
Hı.
Güzel olmuş o. Şöyle bu.
Sağ ol.
Bu benim kaynım.
Bunları bırakayım kapıyı aç.
Ben de giysilerini alacağım şimdi.
Ne yapıyor onları? Derya ne yapıyor? Derya onları çaldı. Babasından, annesinden.
El koydum, el koydum.
El koydu.
Fermuarı var ama şeydim.
Sait öyle yapıyorlar ya.
Ha.
Annesinin evinden her şeyi alıyor kızlar.
Temiz tutacaksın ama temiz.
Tamam.
Ben poşet vereyim, poşet bekleme hemen.
Hadi bırakalım.
Öyle koltuğa koyarım.
Kızımın sandığı bile duruyor daha cehizi.
He olsun.
Ben arkaya gidiyorum, giysilerini alacağım.
Şey sandığım duruyor.
Tamam al.
Ne?
Ama bunları koymaya poşet vereyim Mehmet.
Arabayı öne çek.
Ya anahtarını ver anahtarını.
Temiz.
Gel ha şuraya koltuğu aç.
Daha şimdi alayım.
Nereye koyacağız?
Ha koy oraya.
Bunları. Ablam nereye oturacak?
Ha yok.
Ha arkaya.
Buraya koyma dur. Buraya yağ oldu ya. Ne yapacağız?
Arkaya koyalım arkaya.
Arkaya olmaz hacı. Bu ne? Ha dur dur gel gel gel. Dur dur dur. Oraya at. Koltuğun üstüne de koyabilirsin. Yastığa da koltuğun üstüne koy. Tamam. Aslan. Hatun gidiyoruz.
Gidelim.
Çekim var be.
Nereye çekeceğiz?
Öyle ya.
Hadi gel.
Bunları mor poşet. Beyaz poşet almıştım.
Aldım aldım. Niye ağlıyorsun kız?
Kuru sarılıyor zaten.
Aha. İşte sen biraz özle, sarıl, öp, kokla diyorum. Ama sen sarılmıyorsun da, öpmüyorsun da, koklamıyorsun da.
Üzülüyormuş ondan.
Ben ağladım geçen. Yani o kadar zor büyüttüm. Şimdi sokaklara uzak.
Gelince seviniyoruz.
Hadi güle güle.
Gelince seviniyorum. Gelince
Hadi Allah'a emanet ol.
Tamam anne.
Kendine iyi bakayım.
Sait.
aldım ben hadi hadi orada bir. Ben şunları koyayım ben.
O şey ıslak biraz değil mi?
Dur baba dur dur dur.
Bunlar güneş.
Hah.
Arkada gömleği de vardı herhalde ya.
Ne vardı?
Gömlek
Aldım aldım.
Sait bal mumunu
Yeşil seccadeyi alıyor musun?
Yok.
aldın mı?
Aldım. Al şunu çek.
Üç parça aldım. Derya sırtına soktuğun şeyi al vereyim mi? Sırtına sokarsın yine buraya.
Var mı? Hepsini aldım.
Yok var anne arabada.
Baba dikkat edin, Allah'a emanet olun.
Bak ayağını şu olursa sana kızarım bak.
Tamam.
Ha kızlar ha.
Ben hallederim.
Derya sen aç gidiyorsun ha.
Yolda yiyeceğim ya.
Yürü bakalım.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz abla.
Hadi kendinize iyi bakın.
Varınca yemek yiyin karnınızı hafta
Yolumuz açık.
Tamam kapat kapatın.
selam. Hadi Allah'a emanet.
Selam kamera. Biz ne yaptık yine? Hadi canım.
Hadi ulan. Bay bay.
Ha.
Varınca aran oldu mu?
Olur konuş kızından.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Hadi Allah'a emanet olun.
Konuşayım.
Ya Allah bismillah çıktık yola. Allah sonumuzu hayır eyleye. Saat kaç hatun? 3 oldu mu?
Saat 3 herhalde.
Valla. Sakın gelme taksi. Aha. Hadi git.
Trafik başlamadan İstanbul'dan çıkarsak iyi.
Büyük başarıya imza atmış olacağız ha.
Evet.
İnşallah çıkarsa. Vallahi tırların ucu burada olduğuna göre biraz zor şeye benziyor ha.
Ama bu taraf boştur.
İnşallah. Ha şurada şey varmış la. Kırmızı ışık varmış.
Bal mumunu aldın mı?
Mal mumunu ne yapacaksın dedim.
Kavanozda kaldı ya.
Aldım ya. Bismillah ya Allah ya Bismillah ya Allah ya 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Ha bu çöpçüler kralı şey. Plastik topluyor mular? Bak dedesi koymuş o kadar herhalde. Hatun kaçta varız eve? Ha?
Bilmiyorum. Hayırlısı.
Yani. Herkeste de para var mı acaba?
Bilmiyorum.
Sen nereye gidiyorsun? Bilmiyorum. Sen nereye gidiyorsun Hatun?
Biliyorum.
<laughs> Bilmiyorum deseydin ya.
Onu biliyorum işte.
Ha. Güzel olurdu.
Her şeyden haberdar olan Allah.
العظيم يا الله.
Çok azametli olan Allah.
الغفور يا الله.
Affı ve mağfireti.
Sarma değil mi? Sarma yok mu? Valla.
Annemin hazırladığı sarmayı yiyelim.
İyi.
Yiyemeden çıktık aceleyle.
Otobanda sarma yiyoruz.
Olsun.
Vallahi.
Çatal yok muydu?
Çatal aha iki parmak. İki parmak var yeter hatun. Ha sıcak ya. Havada kar da yiyoruz ha. Vallahi. Yaptın mı? Hı.
Suyumuz da var mı?
Var. Al. Ana koymuş musun? Dur şunu. Bitti.
Tamam.
Hı.
Yeter yeter.
Bunu da ye.
Hı.
Akşama belki yemek istemez. Bir kolay bak, bu bitti.
Ben daha yemem.
Hı. Ha, ne? Hı.
Biraz daha siyah.
Ha. Hadi.